Bir ürünü bir ürünü alabilmek için insanlarla konuşuyoruz. Fiyat alıyoruz, fiyat listesi giriyoruz. Öte yandan da ürünü almaya karar verirsek sipariş veriyoruz. Siparişin iki çeşidi var. Bizim kendi almak istediklerimizi alış siparişi, müşterilerin bizden almak istediklerini de satış siparişi diye tabir edebiliyoruz. Fatura kısmında sipariş işlemlerimiz var. Sipariş kayıtları. Sipariş kayıtlarında üst başlık bilgilerini doldurmamız gerekiyor. Nedir yapacağımız işlem? Alış işlemi. Zaten alış e, olarak karşımıza geldi. Belge koduna geliyoruz. Belge kodunu sipariş veriyoruz. Bu noktada e, bizim tavsiyemiz kullanıcıların kendi isimleriyle sipariş belge kodu oluşturmaları. Örneğin Mehmet için M H T sıfır sıfır bir şeklinde bir siparişim var. Bu nedir? Mehmet'in birinci siparişi. Kimden sipariş vereceğiz biz? Hataylı'dan sipariş vereceğiz. Hataylı Gıda. Buradan F on listesiyle seçim yapabildiğiniz gibi eğer firmanın kodunu hatırlıyorsanız direkt yazarak da seçim yapabilirsiniz. Hemen geldi. Gördüğünüz gibi. Burada tarihlerimiz var. Vade tarihimiz, fiyat tarihimiz. Stok kodu. Şimdi eğer biz F on dersek benim şu anda kaç tane ürünüm varsa çeşit olarak bunların tamamını ekrana getirecek. Ne kadar ürünüm varmış? Şu anda altı yüz bin yüz doksan dört tane ürünüm var. Bu nasıl gerçekleşiyor? Burada yirmiye yakın şube olduğu için her şubenin, e, barkod katsayısı ve fiyatlarıyla, e, eşleştirdiğiniz zaman böyle bir adede ulaşıyoruz. Normal şartlarda yirmi yirmi beş bin civarında ürünümüz var. Şimdi biz bu kişiden böyle bir talebimiz oldu. altı yüz bin ürün var. Eğer F on bir tuşuna basarsanız F on bir tuşunda da sadece Hataylı Gıda'dan alınan ürünler karşımıza çıkar. Gördüğünüz gibi Hataylı Gıda'dan aldığımız ürünler karşımıza çıkıyor. Sadece bunları alıyormuşuz. Ama ben şunu diyebilirim. Hemen geldim F on.
Ee, copy. iki yüzlük değil miydi bizim verdiklerimiz? iki yüzlük tamamını seçtim. Kontrol A dedim. Bütün hepsini seçtim. Tamam diyorum. Sistem hemen kontrolünü yapıyor. Küt. Gördüğünüz gibi burada bir farklılık var. Nedir bu farklılık? E, bu ürünler kırmızıya boyanırken bu ürün boyanmamış. Bu da şu demek. Ben bu ürünü Kapi meyve suyu iki yüz mililitre karışığı bu firmadan almak üzere anlaşmamışım. Bu sayede firma bize almak istemediğimiz ürünü de satamıyor. Kontrol D tuşuyla siliyoruz. Miktar sipariş veriyoruz. yirmi yedişer tane olsun. Böyle bir siparişimiz var. yirmi yedi kırk dört mi olur? kırk dört diyelim. Kontrol K. Evet. kırk dörder adet bu ürünlerden sipariş verdim. Bana bu ürünler bu fiyatlardan gelecek. Anlaşmalı olduğumuz fiyatlardan gelecek. Sipariş kaydını gerçekleştiriyorum. Sipariş kaydını gerçekleştirdim. Burada az evvel Hataylı Gıda'dan e, bahsetmiştik. Özgün Apartmanı. Kamil Bey yetkili kişiymiş. Biz Kamil Bey'le değil de kiminle? Hayat Hanım'la bu sipariş için görüştük. Bu sayede firmanın e, hangi yetkilisiyle bunu görüştüğümüz ve hangi yetkili görüştü bizden? Özen yetkilisi görüştü. Bu sayede kiminle görüşüldüğünü ve bizden kimin görüştüğünü kayıt altına almış oluyorsunuz. Kaydımızı gerçekleştirdik. İşlemimiz bitti.